Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün size Logo firmasının ürettiği ürünlerden K G serisini tanıtmak istiyorum. K G serimiz R O S standartlarında üretilmiştir. Nedir R O S standartı? Mürekkep üretiminde zararlı element ve kimyasal maddelerin üretimde kullanılmamasını içeren bir direktiftir. Mürekkebimiz, mürekkebimiz metal, paslanmaz, çelik, alüminyum, A B S, akrilik, P C, P V C tabakalarda, naylon altı altmış altılarda, bakalitlerde, daha doğrusu zor yüzey diye kastettiğimiz yüzeylerde son derece başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Çift komponentli ve tek komponentlidir. Tek komponentli sonuç alınması, çift komponentli hardener katılarak tutunurluğu ve yüzeyde göstermiş olduğu direnci arttırabiliriz. Tabii bunları deneyebilmemiz için e, kullanmadan önce testi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ama şunu söyle, şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Zor yüzeylerde oldukça başarılı bir mürekkep. Örtücülüğüyle, parlaklığıyla, kurumasıyla, e, serigrafi ve tampon baskı için ikisiyle de birlikte çok uyumlu çalışabilen bir mürekkeptir. Teşekkür ederim.